Amerikan borsalarına yatırım yapıyorum. Birazdan sizlere bahsedeceğim hisse senedi portföyünün hangilerinin olduğunun iniş çıkışlarından kısaca bahsetmeye başlayacağım. İlgili portföyleri olan hisse senetlerini haftalık, aylık, yıllık, Nasdaq ve S and P beş yüz endeksine göre kıyaslayacağız. Buradaki iniş çıkışları, performansları da ayrıca hisse senedi bazında gösteriyor olacağız. Konusu süreçte hiçbir yatırım tavsiyesi vermeyeceğim. Sadece gerçek bir portföyün zaman içerisindeki iniş çıkışlarını ve performansını görüyor olacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Portföyü anlatmaya A M D hissesiyle başlayabiliriz. Şirkete direkt olarak baktığınız zaman Nvidia'nın rakibi ancak hiçbir zaman o seviyeye gelemeyeceğini biliyoruz. Sadece sektörel bazda yapay zeka çip üreticilerinin en önemli oyuncularından biri olduğunun farkındayız. Son fiyatı yüz yetmiş yedi nokta elli bir dolar olan bu hissenin bir haftalık getirisi yüzde iki olarak gerçekleşti. Bir aylık olarak baktığımız zaman on dört nokta yedi, yıllık olarak bakıldığında da yirmi dört nokta bir. Yani burada ne devreye giriyor? Uzun vadeli yatırımcılık devreye giriyor. Vade uzadıkça kar artıyor. Tek bakacağımız konu Nasdaq'a göre fark eksi sıfır nokta yedi puan. S and P'ye göre beş nokta dört puan daha iyi. Ağırlığımız yüksek, stratejimiz al. Portföyü anlatmaya Nvidia ile devam edebiliriz. Yapay zeka tarafının en güçlü oyuncusu olduğu gibi aynı zamanda tüm Amerikan borsasını coşturan tek hisse diyebilirim. Şirketin hissesini bundan birkaç ay önce alırken yüksek bir fiyatlama olduğunu düşünüyordum ancak aldığım noktadan neredeyse yüzde yirmilik bir artış yaşattı. Şirket yüz seksen dolarla haftayı kapatırken bir haftalık getirisi negatif bazda sıfır nokta üç puan olarak yaşattı. Bir aylık getirisi beş nokta yedi, senelik getirisi yüzde elli ikilik gibi bir devasa bir getiriyle kapattı. Nasdaq'a göre yüzde yirmi yedi nokta bir puan daha iyi. S and P'ye göre de yüzde otuz üç nokta iki puan daha iyi. Ağırlığımız yüksek, stratejimiz al. Portföydeki üçüncü hissemiz Constellation Energy. Yapay zeka ve elektrikli araçların yaygınlaşması derken Amerika'nın ciddi anlamda bir enerji ihtiyacı ortaya çıktı. Diğer yandan nükleer enerji olan yatırımlar ve bu alana olan ilginin de şirketin büyümesine etkili olduğunu net bir şekilde düşünüyorum. Açıkçası piyasa daha yeni yeni bu şirketin enerji tekeline dönüşeceğinin farkına varıyor diyebiliriz. Constellation Energy üç yüz yirmi iki dolarla haftayı kapattı. Bir haftalık negatif getirisi yüzde altı, bir aylık pozitif getirisi iki nokta sekiz, senelik getirisi ise yüzde yetmiş olarak gerçekleşti. Nasdaq'a göre yüzde kırk beş nokta üç puan daha iyi, S and P'ye göre elli bir nokta dört puan daha iyi. Ağırlığımızı burada biraz daha düşürebiliriz. Stratejimiz noktasında da bekle olarak belirledik. Diğer bir hissemiz ise Microsoft. Sunduğu bulut hizmetleri yapay zeka tarafında öncü hareketlerden biri.
Yazılım ve bulut alanındaki liderliği kurumsal gelir tarafında istikrar sağlıyor. Portföyün güvenli limanlarından biri olarak belirleyip geçen haftayı beş yüz yirmi dolarla kapattığını söyleyebiliriz. Bir haftalık getirisi negatif anlamda yüzde iki nokta üç, bir aylık getirisi pozitif anlamda bir nokta üç, yıllık getirisi ise yüzde yirmi dört nokta üç olarak gerçekleşti. Nasdaq'e göre yüzde sıfır nokta beş puan daha düşük, S and P'ye göre beş nokta altı puan daha iyi. Ağırlığımız burada düşük, stratejimiz al. Robinhood hissesiyle devam ediyoruz. Komisyonsuz işlem modeli özellikle yatırımcıları cezbeden en önemli konulardan biri. Bu sebeple ciddi anlamda ilgi görüyor. Bu sayede de son zamanlarda kullanıcı tabanını hızla genişletmeye devam etti. Portföylerde özellikle olmasını gerektiğini düşündüğüm şirketlerden biri. Geçtiğimiz hafta yüz on dört dolar civarında kapattı. Bir haftalık getirisi negatif anlamda yüzde sıfır nokta beş, bir aylık pozitif anlamda getirisi iki nokta bir, senelik getirisi ise yüzde dört yüz seksen üç olarak gerçekleşti. Nasdaq'e göre dört yüz elli sekiz puan daha iyi, S and P'ye göre yüzde dört yüz altmış dört puan daha iyi. Ağırlığımız orta, stratejimiz al. Portföyün son hissesi olan Amazon. Lojistik yatırımları ve teknolojik altyapısıyla hem perakende hem de teknoloji tarafında büyümesini sürdürüyor. Dünya ticaretinin belki de alanında en önemli oyuncusu diyebiliriz. Ancak negatif taraftan bakacak olursak maalesef regülasyonlardan etkilenme ihtimali çok yüksek ki şu aralar regülasyonlardan da etkilendiğini söyleyebiliriz. Amazon geçen haftayı iki yüz otuz bir dolarla kapattı. Bir haftalık getirisi negatif anlamda bir nokta üç, bir aylık getirisi pozitif anlamda yüzde on dört nokta yedi, senelik getirisi ise yüzde otuz nokta bir olarak gerçekleşti. Nasdaq'a göre beş nokta üç puan daha iyi, S and P'ye göre yüzde on bir nokta dört puan daha iyi. Ağırlığımız orta, stratejimiz al. Videoyu kapatmadan önce Amerikan borsaları ile ilgili makro beklentim herkesin merakla beklediği Eylül ayı. Fed'in bu noktada faiz indirimine gidip, e, rally'yi başlatacağını düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır beklenen bir konuydu faiz indirimleri. Nihayet Trump'ın baskısı, Powell'ın, e, direnişleri derken Eylül ayı itibariyle faiz indirimlerine başlayacağını öngörüyorum. Herkese izlediği için teşekkür ederim.